Ulan her maç sonunda Beşiktaş daha ne kadar kötü olabilir ki diyorum. Bir sonraki maç daha kötü oluyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kadro hocam? Allah rızası için bu kadroyla çıkılır mı? Elinde DLA'ler var, onlar bunlar var. Sen Necip'le çıkıyorsun ya. Hakeme zaten laf söylemiyorum var ya, anasını belledi maçın. Sivaslı oyuncuya dokunuyoruz, takla atıyor 10-15 tane. Faul. Bize yapılınca yok. <laughs> Oo, Beşiktaş da gitti. Fener zaten sallantıda. Trabzon desin ayrı bir şey. Var ya bak, bu sonuçları aldığınızda siz, ben her zaman şampiyonluğa daha çok inanıyorum. Ben maç kazanmasam bile şampiyon olurum herhalde. <laughs> Bak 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 ağza bak. Sen maç kazanmasan zaten hakemler sana zorla kazandırır, merak etme. Son dakikalarda bir penaltı falan hemen hop. Lan oğlum sen ne kadar salaksın ya. Bak biz ayrıcalık istemedik. Biz adalet istedik. Adalet de gayet çok da güzel uygulanıyor. Adalet olduğu zaman Cimbom her yerde her zaman şampiyondur ve liderdir. Bu bu kadar basit. Ha, la oğlum benim maçı yönettikleri gibi senin maçları yönetseler var ya, sen küme düşersin ha. Ulan herkes de bana yükleniyor. Hedef ben miyim Tayfun? Ulan bunların hepsi liderim diye şampiyon olacağım diye deme lan. Tayfur mu dedin sen? Ulan Tayfur bak bir tane hayırlı hareketin olsun maç içinde ya. Nerede? <laughs> O zaman ne diyoruz? Pazar günü aslan çevirme. <laughs>